Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bayramınız mübarek olsun. Hatırlar mısınız nasıl güzeldi? Köy dolup taşardı bayram sabahı. Erkenden kalkardı bütün ahali. Camiye koşardı bayram sabahı. Heyecanla yenileri giyince, aynada şöyle bir dönerdik önce. Kolonya kokardık yola inince, fiyaka şişerdi bayram sabahı. Bir anda unutup gurbet elini, bir huzur kaplardı sabah yelini. Öyle kalabalık insan selini, görenler şaşardı bayram sabahı. Kadın da erkek de aynı telaşe, muhabbet duyardı kardeş kardeşe. Her sokak arası, her ücra köşe, mahluku beşerdi bayram sabahı. Gönlümüze neşe, huzur dolardı. Dargın, dargın ile namaz kılardı. Uzayıp giderdi tebriğin ardı. Töreler yaşardı bayram sabahı. Tebrik sırasından kaçan olsa da, büyüğün önüne geçen olsa da, dostlarla arayı açan olsa da, bir rahmet düşerdi bayram sabahı. Hazırlık yapardı evde kadınlar. Bir başka olurdu öyle zamanlar. Çöreğin fırına konduğu anlar. Yemekler pişerdi bayram sabahı. Tertemiz duygular tatlı hallerle, eller öpülürdü tebessümlerle, küçücük çocuklar şeker ellerle. Sokaklar aşardı bayram sabahı, bayram sabahı.